Alişan Bey, e, yayın internet kotanızdan ve hızınızdan etkilenmiyor.
İnternette burada az çekerse don, donmaz mı yayın?
Hayır Alişan Bey, donmaz yayınınız.
Ha. Şey var mı bunda? Dijitürk Sine beş.
E, hemen kanallarımızı hakkında bilgi vereceğim size e, Alişan Bey.
Tamam.
Biz size kısa süre hatta bekletebilir miyim?
Bir şey soracağım hanımefendi öncelikle.
Dinliyorum.
Öncelikle biz dine bağlı insan, biz dine bağlı insanız.
Dinliyorum.
Öyle öyle içerikli kanallar var mı?
Hayır hayır, e, öyle şeyler yoktur e, Alişan Bey.
Alo.
Alişan Bey, e, izleyebileceğiniz kanallar e, e, film, dizi, belgesel, spor, haber kanallarına ulaşabiliyorsunuz.
Öyle bir öyle bir kanal varsa hiç girmiyor, hiç konuşmaya gerek yok.
Hayır Alişan Bey, öyle, öyle kanallarımız mevcut değildir. Herkesin izleyebileceği kanallarımız mevcuttur Alişan Bey.
Evde çocuk var, şey var. Öyle bir şey olmasın sakın da.
Evet, çocuk içeriklerine de ulaşabiliyorsunuz Alişan Bey.
Çocuklar ben ne açarsam onu izlerler. Şimdi he.
Evet, ha, tamam Alişan Bey.
He.
Yani siz istediğinizi izleyebiliyorsunuz. Yani T V Ev'in dur, durdur izle özelliği sayesinde e, en sevdiğiniz programları durdurup tekrar geri alabiliyorsunuz Alişan Bey. Canlı yayını da doksan dakikaya kadar durdurup geri alabiliyorsunuz.
Maç var, maçı durdurup başka maçı geri alıyorum yani.
Evet Alişan Bey.
Güzel. Kaç lira?
E, iki ay ücretsiz sunuyoruz.
Sonra
İki ayın sonunda devam etmek isterseniz ücretiniz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Dilerseniz bir alt paketimize de geçiş yapabilirsiniz. Onun ücreti de dokuz lira doksan kuruştur Alişan Bey.
şey iki ay sonra hiç istemezsem.
İptal ettirebiliyorsunuz hiçbir ücret ödemeden Alişan Bey.
Peki ben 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 ben, ben istersem gizliden gizliye şey he, odama alır mıyım bunu?
Size getir. Dinliyorum Alişan Bey.
Alabilir miyim odama ayrı?
Evet tabii çok paralel olarak yayın yapabilirsiniz Alişan Bey.
Şey
Kendi odanıza, yani kendi televizyonunuza kurulum gerçekleşiyor. Siz hangi televizyonu isterseniz.
odama aldığıma bu başka kanallar var mı? A- alsam.
Yok Alişan Bey.
Hiç yok.
Yok.
Ha, olmadı ki. İçeridekine, içeridekine var da şifre.
Evet Alişan Bey, bu kanallarımızda yok. Herkesin izleyebileceği kanallarımız mevcuttur.
O zaman ben bir sorayım da size dönerim. Ararım.
Tamam, ne zaman aramamızı istersiniz siz Alişan Bey?
on beş on beş dakika sonra filan.
Peki Alişan Bey, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Alişan Bey, aslında şöyle bir şey de yapabiliriz.
Kızım takmaya sen mi geleceksin?
Hayır Alişan Bey. Ben gelmeyeceğim. Teknik ekibimiz gelecek kurulum gerçekleştirmeye. Ben buradan işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorum sadece.
Tamam bir ara da sen bakalım on beş, ben bir sorayım bakalım.
Elbette Alişan Bey, teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Tamam.
on beş dakika sonra tekrar arayacağız biz sizi.
Tamam. Sen mi arayacaksın başkası mı aramasın beni başkası? Alo.
Alişan, Alişan Bey, bilmiyorum, isterseniz ben şimdi işlemlerinizi gerçekleştireyim. Eğer siz vazgeçerseniz...
Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Alişan Bey, öyle bir şey yapmıyorum. Ee, şöyle isterseniz...
Gülüyorsun.
Ee, yani ki belki ben de arayabilirim, belki başka arkadaşlarımız da arayabilir Alişan Bey.
Başkası aramasın beni. Başkası arayacaksa aramasın. Sen arayacaksan ara. Aramayacaksan başkası aramasın.
Evet. Alişan Bey, isterseniz ben işlemlerinizi gerçekleştireyim. Ee, sonra işlemlerinizi ger-
Soracağım ben, soracağım. Karıya soracağım az yukarı çıkıp.
Ha, isterseniz hatta da bekleyebilirim Alişan Bey.
Ona yukarı tarlaya çıkıp geleceğim kızım traktörle.
Ha, anladım Alişan Bey.
Tamam. Tamam sen ara beni. Takmaya de sen gelirsen kabul ederim. Bak bunu konuşuruz sonra.
Tamam Alişan Bey, teşekkür ederiz.
Tamam.
Tamam.
Tamam haydi görüşürüz.
Tamam.
Ara beni on dakika sonra.
Görüşürüz.